Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni videolara karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün başında gördüğünüz gibi neden video atmadığımı açıklamaya çalışacağım arkadaşlar. Açıklamaya çalışacağım nedir ya? Açıklayacağım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ondan önce sizlere sizlerden bu videoya kaç like atarsınız zaten arkadaşlar. Ben niye like istedim ki ilk başta, onu da anlamadım. Arkadaşlar ilk nedeni nakillerle uğraşıyordum arkadaşlar. Nakilleri bilmiyorsanız arkadaşlar, nakiller nedir? Nakiller çok stresli bir şey arkadaşlar. Yani arkadaşlar nakiller ee, okul değil, okuldan mesela ok, bir okula gidiyorsunuz, okuldan okula değişik.
Bu arada arkadaşlar burada videoyu durdurdum. Arkadaşlar ee, iki duyurum olacak arkadaşlar. Birincisi ee, arkadaşlar bildiğiniz gibi e, yüzümü göstermeyeyim, yüzümü göstermediğimden dolayı arkadaşlar siyah ekran yapıyorum arkadaşlar videoları. E, ben de bundan çok sıkıldığım için arkadaşlar belki büyük ihtimalle siz de sıkıldınız arkadaşlar bu siyah ekranlardan. Ondan dolayı arkadaşlar üç bin abonede arkadaşlar yüzümü gösterme kararı, kararı aldım. Yani facecam açacağım üç bin abonede ve soru cevap yapacağım. E, umarım en kısa zamanda üç bin abone olur sizlerin desteğiyle. Ve arkadaşlar ikinci duyurum ise e, arkadaşlar ikinci duyurum Instagram adresim arkadaşlar açıklama ve yorumlar kısmında mevcut. Hiç tanıtmadım arkadaşlar. Ona, oraya gidip takip edebilirsiniz. üç yüz takipçi bir zaten hesap. Linkini bırakacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videoya geçebiliriz.
Bunun dışında arkadaşlar ikinci nedeni ise arkadaşlar ee, video fikri bulamıyorum arkadaşlar. Nasıl diyeceksiniz yani, sen video çekiyorsun, o kadar YouTube kanalın falan var falan, hani diyorsun sizler için video falan like istiyorsun falan diyorsunuz dersiniz belki de, ama arkadaşlar çünkü Brawl Stars'ta video fikri ben bulamıyorum açıkçası. Bulan çok, yani tanıdığım arkadaşlarım da var YouTube'da ama onlar neredeyse bulamıyor. Arada sırada bir içerik buluyorlar. Arkadaşlar e, eğer sizlerin e, aklında içerikler varsa bana yazmayı ya da yorumlarda yazmayı unutmayın. Ve arkadaşlar topluluk kısmında en son ben şey yazdım. E, san, sanıyorsam geçen haftaydı. Dedim hani e, takipçilerle sizlerle yani V S atalım diye bir video çekecektim. Geçen hafta söyledim ama maalesef arkadaşlar onu da çekemedik. Yani bir nakiller hakikaten çok uğraştırıyor ve dersler var bir taraftan. Ee, onlarla uğraşıyordum arkadaşlar bu iki hafta, bir aydır hatta. Ee, bunun dışında arkadaşlar siz eğer katılmak istiyorsanız arkadaşlar, yani benimle V S atmak istiyorsanız, hani takipçimle V S videosuna katılmak istiyorsanız arkadaşlar yorumlar e, toplulukta ben paylaştım. Topluluktan gelip e, bana ulaşabilirsiniz. Toplulukta Instagram adresimi bıraktım zaten büyük ihtimalle. E, oradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. En geç gelecek hafta ya da bu hafta çekmeyi düşünüyorum. Ee, bunun dışında arkadaşlar bir de şey vardı.
Diss şarkısı arkadaşlar, diss şarkısı tamamdır. Yarısını bitirdim. Ee, şimdi diyeceksiniz çok büyük. Yok arkadaşlar, yani normal bir diss şarkısı ama ilk defa yaptığım için biraz daha birkaç kere sildim videoyu. Yaptım sildim. Biraz birkaç yerinde mesela sıkıntılar çıkıyordu. Kulaklıkta sıkıntılar çıkıyordu. Bu arada yeni kulaklık aldım arkadaşlar. Belki sesim iyi geliyordur. Belki de çok kötü geliyordur. Onu onun için kusura bakmayın. Ee, umarım kötü gelmiyordur. Ve arkadaşlar dediğim gibi diss şarkısını en en erken arkadaşlar gelecek hafta gibi çıkarabilirim. En erken bu, bu arada. Ee, en erken gelecek hafta gibi çıkarabilirim. Çıkarmadan önce arkadaşlar bir teaser'ını atarım, sonra da e, diss şarkısını atarım arkadaşlar. Bu arada e, laf attığım kanalların birazı gerçek oldu arkadaşlar. Yani gerçek e, oldu. Bazıları da sözleri gerçek oldu bazılarının. Bazıları da kafiye, sırf kafiye olsun diye yaptım arkadaşlar. Ama hakikaten de bazıları gerçek gerçek bence. Ee, bunun dışında arkadaşlar dediğim gibi toplulukta çok aktifliğimiz düşük arkadaşlar. Toplulukta gelip e, oradan bakabilirsiniz. Instagram adresimi oraya bıraktım diye hatırlıyorum. Bırakmadıysam da koyarım geri herhalde. Oradan gelip e, benimle V S atmak istiyorsanız oraya yazabilirsiniz arkadaşlar. V S videosunu atmayı düşünüyorum en kısa zamanda. Ee, arkadaşlar ve video fikirleriniz, aklınızda bulunan video fikirleri varsa yazmayı da unutmayın. Ee, bu videoda böyle oldu arkadaşlar açıkçası. üç dakikalık falan bir video. dört dakika en fazla olur herhalde. Ee, bunun dışında arkadaşlar söyleyecek bir şey yok. Biraz da video uzasaydı güzel olurdu. Çünkü arkadaşlar bu arada ortalama görüntüleme süremiz çok düşük. Şu anda belki siyah ekran diye hani çıkarsınız ama arkadaşlar yapacak bir şey yok, siyah ekran. Ee, yakında telefon alacağım arkadaşlar. Telefon aldıktan sonra ee, şu anda ben te, şu andaki telefon çok kaldırmıyor böyle Brawl Stars'ı, donarak kaldırdığı için. Ondan video çekmek istemedim Brawl Stars'ın videosunu. Ee, yakında telefon alırsam arkadaşlar canlı yayınlarda falan Brawl Stars videoları falan açacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, en kısa zamanda videolar atmaya de devam etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Umarım bu arada aktiflik düşmez. Sizden bu videoya kırk, e, kırk dört like istiyordum normalde de yirmi beş like yeter ya da yirmi like. Ee, ve arkadaşlar umarım aktiflik düşmez arkadaşlar. Aktifliğin düşmesi çok büyük bir sorun e, YouTube'da. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yorumlarınızı bol bol bekliyorum arkadaşlar. Discord ve Instagram'da beni takip etmeyi unutmayın. Instagram falan hiç tanıtmadım ama arkadaşlar toplulukta ben bırakacağım zaten. Oradan gidip topluluk görürseniz oradan gidebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.